Bence Zuhal Hanım üç yüz bölüm olduktan sonra artık insanlar bu kadar da büyük bir ödül varken sadece bir yemeği iyi yapmakla olmuyor.
Bir değil değil.
Evet.
Kendinden bir şeyler katmak lazım, sunumunda katmak lazım, içine katmak lazım.
Bence de.
Bir yorum istiyor artık insan. Çünkü e, herhangi klasik bir yemeği herkes iyi yapabiliyor zaten. Tüm tarifler, tüm şeflerin şeyleri açık açık yazıyor. Hepsini aşama aşama yapsanız zaten yapılabiliyor. Evet, el lezzeti de var, ona da inanırım, katılırım, okeydir. Ama e, şey yapmak lazım.
Teşekkürler.
Yani buraya kadar geldikten sonra da bir şeyleri de göstermek lazım. Kardeşim bunu da ben dokundurdum, bir şey yaptım.
Ha bir şeyleri katıyorum da onun da ama lezzetli olsun, uyumlu olsun yani.
Ha, lezzetli bir yorum tabii. Hani yoksa tamamen e, yorum olsun diye böyle ortaya bir şey atmak değil tabii ki.
Emrah Bey sizin arkadaşınızla yarıştı, patladı.
Evet.
Yani siz de patlayacaksınız. Bunu gününüzde gayet net göreceğiz. Ben sizin pek bir şey yapabileceğinizi
Aa.
Hep benim
zannetmiyorum.
Yani
yemeklerimi
Dur
sizin ye-
eleştirdiniz de.
dur Reşat'a laf geldi.
sizin yemeklerini sizin
Patladı mı dedi.
Evet.
yemeklerinizden sonra sizin kadar patlamayacağım kesin. Ona çok emin oldum.
Yani ben yirmi iki yaşındayım, öğrenciyim.
İki, iki dün, dün anladım, arkadaşım bu
Sizin arkadaşınız aşçı olmasına rağmen patladı.
Öyle de demeyelim de.
masada, arkadaşım o masada değil yalnız. Onu konuşuyorsunuz ama dün bana dediniz ki siz yirmi iki yaşında ne yapıyordunuz? yirmi iki yaşındasınız, ortaya şu ana kadar ağzımıza bir şey koyamadık çok şükür. Yani basit bir çor- bana göre basit olan bir çorbayı bile kestirdiniz. Ee, ara sıcağın nasıl servis edilmesi gerektiğini, ne olması gerektiğini bile bilmiyorsunuz. Ana yemeğinizin yanında garnitür bile yok. Yani tamamen kendinizi göstermeye gelmişsiniz. Haklısınız. İşinizde biraz daha takipçi, biraz daha şey, okey. Ama burası o, o orası burası değil.
Siz niye geldiniz peki?
Ben kendi sektörümle alakalı zaten biraz daha geliştirmek adına geldim. Benim zaten işim gücüm, e, işim gücüm, işim gücüm, hayır.
E, ne alakası? Otel müdürü değil miydiniz? Aşçı mıydınız? Ben mi yanlış hatırlıyorum?
İşim turizmle ilgileniyorum.
Evet. Yemek mi satıyorsunuz turizmde?
E, işim gücüm, işim gücüm zaten yerinde. Hani şey yapmıyorum.
Çok şükür.
Takipçilerin e, şeyle bir yerlere şey yapmaya çalışmıyorum. Ama siz de haklısınız tabii ki. Herkesin hayata bakış açısı.
Arkadaşınız patlamış, siz de patlayacaksınız gibi kelimelerde bulundu. Yani konuyu değiştirmeye çalıştı. Hani onun yorumu yapmayalım, hani çorbasına yorum yapmayalım diye devamlı böyle polemikler yapmaya çalıştı.
Arkadaşımla alakalı beni vurmaya çalıştı. Kendi yemeklerini bastırmak adına konuyu değiştirmek için böyle bir şey yaptı. Ee, Hiç gerek yoktu böyle bir şeye. Kendi yemeklerini keşke konuşturabilseydi. Konuşturamadığı için benim üzerimden yürümeye çalıştı. Beni kışkırtmaya çalıştı ama e, kesinlikle ben yemekleriyle alakalı yorumlarımı yapmaya devam ettim. O ne kadar yorum yaparsa yapsın gerçekleri değiştiremez. Bu menüyle asla birinci olamaz.
Bu ne salatasıydı Emir'cim?
Bu yeşil salata.
Yeşil salata.
Evet.
Işıl Hanım, yaratıcılık diyorsunuz ya.
Evet.
Peki buradaki yaratıcılık ne bu yemeklerde?
Koca koca parçalarla.
Daha ben onunla ilgili zaten Ayfer Hanım daha zaten iki, ikisi de beğenilmedi zaten.
Hiç yorum yapmadınız. Ha.
İkisini de beğenmedim. Söyledim yani bunu, hani ikisini de beğendim demedim.
Var mı yaratıcılık?
Yok tabii ki. Hani şu anlık yok yani. Zaten yemek yoktu. Çorbayı zaten hiçbirimiz beğenmedik. Ara yönünü de beğenmedik.
Ya ne demek yemek yoktu? Ne demek yemek yoktu? Siz şimdi yemeği göreceksiniz.
Ha şimdi göreceksin sen.
Ha, şimdi göreceğiz. Bekliyorum. Ya
Görelim bakalım.
Hadi inşallah.
zaten şöyle bir tavuk bekliyorum yani.
Yeşil zeytinli tavuk. Demin dedi ya daha da büyük gelecek diye.
Evet. Daha da büyük gelecek.
Fas mutfağındaymış bu yemek.
Ben yani zeytinli tavuk yemedim.
Fas mutfağında takıldım.
Ben
Ben de yemedim
Ha,
de evet.
hiç.
yiyen var mı başka bilmiyorum, belki vardır.
Hiç yemedim.
Ben de yemedim Zuhal Hanım.
İlk defa duydum ben hatta.
İlk defa bir ilk yaşayacağız hep beraber.
Acaba tavuğu fırına verip zeytin mi koydu üstüne?
Onun bir heyecanı sardı beni. Efendim?
Tavuğu fırına koyup acaba zeytinleri falan mı koydu üstüne?
Hiç bilmiyorum. <laughs> Şey, e, ızgara zeytinlerden, büyük büyük ızgara zeytinler olur
Çok komiksiniz gerçekten arkadaşlar.
Hmm.
ya.
Evet.
Onlardan almış.
Tarifine baktım internetten ben de. Önce tavuğu bir ızgaralayıp ondan sonra fırınlıyorlar. Ayrı bir yerde zeytinleri falan soteleyip üstüne dökmek gerekiyor.
Evet, o tarifi de ben yapıyorum zaten.
Elinize sağlık.
Baktığınız yerde.
Umarım hakkınızı vermişsinizdir.
Aa, bir dakika, o tarif sana mı ait?
Evet.
Hangi siteden baktığımı nereden biliyorsun?
Video paylaşım sitesine bakın.
Arama motoruna yazdım. Çıkan sitelerden bir tanesi. Orası şey değildi zaten. Hani sosyal paylaşım sitesi değildi.
Asla arama motoru değil, ara motoru.
Oradaydı. Ama sizin adınızı falan görmedim.
Açar mısınız bir tane de, ben merak ettim bir bakayım. Ben aramadım açıkçası arama motorunda.
Asla.
Emir Bey Faslı o zaman herhalde.
Evet, asla Faslı
Ona ait olduğuna göre.
Faslı mı?
mı?
E dediğiniz ya Fas yemeği diye. O da diyor ki bana ait bir.
Bu çıkarımı mı yaptı? Bu sonuca mı vardın?
Aynen yani öyle dedi.
Faslı herhalde ki yeşil zeytinli tavuk yapmış.
Ben yemeği değiştirdim.
Yani hayır onu bir Fas yemeği dedi ya.
O zaman biz de yani Iğdırlıyız diye Iğdırlı bir yemek mi yapacaktık buraya Zuhal Hanım?
E yapın, buyurun yapın. Iğdır'ın yemekleri güzeldir. Gayet doğu yöresine ait birçok yemek var.
Tiramisu yapan İtalyan oluyor sana göre o zaman.
Yani hayır ben yaptım bu yorumu ben yaptım diyor ya ama Fas yemeği diyor.
Aa, tutto bene.
Ben o yüzden hani hem ben yaptım diyor bu zeytin bana ait diyor bu yorum.
Işıl Hanım, her zaman inanın konuşmak için konuşuyorsunuz.
Şu mu yeşil zeytinli tavuk?
Bu değildi.
Bu değil de, evet. Zeytinli tavuk. Böylesi de var. Kuşbaşı sote böyle yapmış.
Zuhal Hanım buyurun.
Teşekkür ederim.
Bu sizindir.
Çok mersi.
Bu sizin. Siz de şöyle buyurun.
Şuna benziyor şu.
Evet.
Evet.
Ona benziyor bu.
Bakayım.
Bak.
Normalde evet bütün tavukla yapılıyor. Daha sonra parçalanıyor.
Olur tabii. Uzatabilir misin? Teşekkür ederim.
Demek sizden başka yapanlar da varmış herhalde.
Biz de ilk defa yiyeceğiz. Bakalım nasıl damak tadımıza.
Parmaklara dikkat.
Bakacağız.
Parmaklara dikkat.
Parmaklarınızı yiyeceksiniz.
Benim bıçağım yok yalnız.
Alper Hanım, servislerim çok hızlı. Görüyorsunuz.
Evet.
Benim
Dün sizi bayağı bekledik masaya. Hatta hiç gelmediniz. Ben bugün size gayet iyi yetişiyorum.
Valla ben de tavuğun yanına eğer zeytini koyup getirseydim, sosu da üzerine dökseydim, inan ki senden daha hızlı getirirdim.
<laughs> Zeytini koyup mu getirdim? Zeytini... Emrah Bey buyurun.
Teşekkür ederim.
Acaba benim benim kadar uğraştırıcı mı Emir Bey sizce?
Evet evet bunu izleyeceksiniz zaten.
Evet, görebiliyorum zaten.
İçecek ister misiniz?
Ben almayacağım canım. Teşekkür ederim. Siz?
Ben de almayacağım. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Zeytinin tadına da bakar mısınız? Bunu özel getirdim. Yani her yerde bulunmayan bir zeytin.
Özelliği nedir?
Özelliğim arkadaşımdan almış olmam.
Hangi arkadaş?
Hani ben de böyle aşamalı bir zeytin falan diye düşündüm.
Ama Emir Bey,
Arkadaşından almanız.
Jamie Oliver herhalde arkadaşı ya da Gordon Ramsay.
Aşamalı zaten. Çekirdeği çıkarılmış. Çekirdeği çıkarılmış. Gayet etli büyük bir zeytin.
Hayır yani bu ızgaradan geçirilmiş bir zeytin. Siz mi geçirdiniz yoksa böyle mi aldınız?
Tek tek burada ızgaradan geçirdim. Sıfır şaka.
Yani ızgaradan zeytini.
Birer birer mi koydu zeytinleri tek tek?
Birer birer koydum böyle. O yüzden zaten ara sıcak yetişmedi.
Dalga mı geçiyorsun tek tek yaptım diye anlayamadım ben.
Serap Hanım, asıl dalgayı siz geçiyorsunuz. Ben de e, nabza göre şerbet size ayak uydurmaya çalışıyorum.
Niçin? Ben bir soru sordum. Siz getirttirdim dediniz. Ben de nereden getirttirdiniz diye bir soru sordum.
Arkadaşımdan dedim ben de gayet özel biri.
Arkadaşınız neresi oluyor anlayamadım ben. Bir, yani bir hangi memleketten geldi yani?
Hani çok beğendiyseniz ben de size temin edebilirim Balıkesir zeytini.
Ya bunu söyleyebilirsiniz.
Ayvalık.
Arkadaşımdan geldi deyince bir anlam ifade etmiyor benim için.
Ya Balıkesir'de yok yani. Balıkesir'de tek bu zeytin o yüzden. Hatta T R'de tek.
Anladım.
Nasıl olmuş?
Ya Emir Bey, ben gerçekten ciddi anlamda soruyorum.
Yorum yapacağız diyelim.
Bunları gerçekten siz geçirdiniz mi yoksa bu şekilde mi aldınız? O zaman bir aşaması yok o zaman.
Ya hayır.
O yüzden soruyorum. Yani
Lütfen olabilir mi? Yani markette satılan herhangi bir çekirdeksiz yeşil zeytin getirmek yerine bu şekilde kendi arkadaşından daha güzel bir zeytin.
hani hazır şekilde getirdiniz.
Izgaralanmış halde mi aldınız?
Evet evet, ızgaralanmış halde. Zaten bu şekilde satılıyor.
Yaptım dediğine bakmayın yani. Dalga geçti.
Onun herhangi bir özelliği yok yani. Normal bir marketten bir yeşil zeytin de alsaydım.
Emir Bey, siz özel zeytin deyince bize de öyle bir soru
Peki siz nasıl yaptınız bunu?
Ben de gerçekten ızgaraladığını zannettim ama yani zeytin dışında tavuk var zaten ve sosu var.
sorma hakkı doğdu yani. Herhangi bir özelliğimiz yok.
Aşamalı bir tavuk. Şipşak olabilecek bir şey değil.
Anlatabilir misiniz
Evet,
Ne
aşama derken?
anlatır mısın
Evet.
yaptınız bir anlatır mısınız
aşamaları?
Yani bilelim ki
yani?
Aşamalar nedir yani?
bilmediğimiz için hiç değilse şey yapalım yani.
Tabii seyircilerimiz de öğrensin.
Şimdi soğan, maydanoz, sarımsak bunlar e, blenderdan geçiriliyor. Daha sonra içerisine tereyağı atılıyor. Sonra baharatları var. E, te- birçok baharatı var. Ondan sonra tekrar karıştırılıyor. Biraz sıvı yağ da ekleniyor. Sonra tavuklara sürülüyor. Tavuklar kendi suyunda bunun e, sosuyla birlikte haşlanıyor. Zaten tavuk kendi suyunu salmış oluyor. Daha sonra tavuklar içerisinden alınıyor, fırına atılıyor. Üzeri kızarana kadar pişiriliyor. Ondan sonra sosun içerisine zeytin atılıyor. İyice bir harmanlanıyor, kaynıyor içerisinde. Ondan sonra üzerine döküyorsunuz. Yemek budur.
Yani
Tavuğu pişirdiniz, üzerine zeytin koydunuz.
bu aşama
Açıklaması bu. Yani en
Yani
çok kısa bir aşama yani anlattığın.
dip...
o kadar şey anlattım.
Hayır o kadar ama siz soğanı doğradım falan.
O kadar şey dedin, otuz saniye sürdü anlatma.
Yani zaten soğanı muğanı doğramanıza gerek yok. Onları biz zaten hep biliyoruz soğan doğranacağını, yapılacağını falan ama ben hani merak ettim zeytinle ilgili ne yaptınız diye.
Yani
Yani yemek genel olarak lezzetli, iyi de pişmiş bence, pişmeyen bir yeri yok.
teşekkür ederim, afiyet olsun.
Zeytinleri çok beğendim ama dediğiniz kadar da böyle inanılmaz bir emek harcadığım gibi bir şey görmüyorum açıkçası. Yalan söyleyecek halim yok.
Evet.
Ama şey lezzetli, güzel de pişmiş. Yani güzele güzel diyorum zaten, siz de biliyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Sosu da güzel. Hiç değilse bir şeyin patlamasını isterdim. Ee, diğer ara sıcak ve ana başlangıç olmamışken bunun biraz daha meşakkatli olmasını isterdim ki derdim ya işte bunu yapmak için onu yetiştiremedi.
Hı hı.
Artık umudumu tatlıya saklıyorum.
Yani daha ne kadar ne olabilir daha?
Yani Emir Bey, birer tane butu soslamışsınız.
Ya ben şimdi size, evet,
Yani sosu, yani sosla alakalı ne kadar uzun sürebilir ki bir sosu yapmak?
Evet.
on beş dakika sürsün.
tavuk zaten kendi suyunu salıyor. O onun kendi sosu.
Evet. Tamam.
Sizce tavuğu pişirmek çok mu zor Emir Bey?
İçerisine ya yapın madem aynısını. Beğendiniz mi?
Yani yaratıcılık yok dedi Işıl Hanım ama sizce yani bu yemek karşısında onda nasıl bir yaratıcılık yok? Hala şaşırıyorum size.
Ben dün açıkçası tandırı, yani bir ihtimal dedim. Tamam pişmiş bir et yiyeceğiz ama tandır formunda, tandır klasmanında bir şey yiyemeyiz herhalde diyordum. Ta ki tandır gelene kadar.
Evet, evet.
Ama onu lezzetini vermek, hakkını vermek başka bir şey. Onu bir kenara koyduk, hakkını da verdi zaten yarışmacılar veya vermediler.
Hem yemeği o şekilde getirdim karşınızda hem yani tabağın sunumuna falan çok dikkat ettim yani.
Peki bu yemek nasıl? Artık Emir'in yemeklerinden konuşalım.
Yani Emir Bey diyor ya çok uğraştım uğraştım tamam.
Ben çok uğraştım demedim.
Sos.
Sadece meşakkatli bir yemek. Gayet de güzel yaptığıma inanıyorum. Herkes de çok beğendi.
Yemeğinin lezzeti güzel.
Evet.
Sorun yok.
Çok güzel.
Sosu da güzel.
Onu düzeltelim.
Güzel değil, çok güzel diyor.
Evet, o öyle bir
Öyle diyeceksin.
<laughs> Öyle mi?
ayrıntı var orada. Evet.
Öyle diyor.
Çok güzel.
Çok güzel.
Yani genel olarak güzel yani.
Peki Emir Bey, siz bu yemeklerle mi sosyal medyada tanıtım yapıyorsunuz?
Buyurun.
Yani takipçi kazanıyorsunuz?
Evet. Evet.
Anladım.
Neyi anladınız?
Yani
Ben de anlayayım sizi.
Yani çorba, hani çorbanız kesikti.
Ben bir şey anlayamadım.
Araya önünüz <laughs> ara
Sinirlerim bozuldu. Herkes çok tatlı ama çok gergin. Çok ofansif.
Nesif?
Sen de biraz defansif.
<laughs> Nesif anlayamadım.
Birazdan bir kontratak başlar ve gole doğru gideriz.
Emir Bey'in tavırları tam yaptığı işle doğru orantılıydı. Tamamen e, her şeyi böyle dalgaya vurarak, şakaya vurarak. Halbuki ciddi bir yarışmada yarışıyoruz. E, büyük de bir para ödülü var ama sürekli Emir Bey böyle e, şirinlik yaparak e, sanki sosyal medyada e, davrandığı gibi davrandı bize. Hiç hoş değildi. İyi bir misafirperver değildi.
Emir Bey'in genel bir tavrı var böyle dalga geçer gibi. Bu hiç hoşuma gitmedi. Yok işte ızgaradan geçirdim, tek tek koydum falan. Ben hani ben ciddi bir şey soruyorum. Bana alaycı tavırla e, cevap veriyor. Hiç hoşuma gitmedi.
Yani benim izlediğim tariflerde genelde göğüs etinden yapıyorlardı. Göğüs biraz daha yavan bir et. Şimdi bu but zaten lezzetli bir et.
Hı hı.
Lezzetli, evet.
Buta yani zeytinyağı ve kekikten biraz da salçadan bir sos yapsanız, atsanız zaten lezzetli oluyor. Evet, kendi şeyiniz var, katmışsınız ama e, bir ana yemek için e, biraz fazla kolay.
Teşekkür ederim.
Yanında içtiyse bir sebze, bir püre, bir şey bir şey isterdi bana göre. Yani ara sıcağınıza o kadar uğraşacağınıza biraz daha buna işte bir püre yapsaydınız yanına veyahut da bir sebze yapsaydınız, buharda bir şey yapsaydınız derdim ki garnitür de var.
Evet.
Sadece işte hazır bir zeytin, kusura bakmayın siz de söylüyorsunuz zaten.
Hı hı.
Sadece sosun içine zeytin atarak da işte ben bununla şöyle yaptım, çok fazla basite kaçıyor bence.